Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler
Bugün Dubai çikolatası ve sushi deneyeceğiz.
Şöyle göstereyim.
Şimdi Anıl var yanımda.
Ben açayım mı?
Ünlü kameramanımız var. Yeni saç stilim çok iyi. Şimdi Anıl açsın bunu. Anıl aç.
Çok heyecanlıyım orada.
Aç. Biz de yeni bulduk vallahi. Arıyorduk arıyorduk.
Açılmıyor, açar mısın?
Bulduk. Annem
Bu arada kameraman annemiz.
aldı şimdi bunu. Gece yatamayacak. Rüyalarına girecek.
Gece rüyalarına çok pis girecek.
Kameraman açsana.
Arkadaşlar burada sushi var. Biz açtık biraz.
Sushi de ben yedim biraz. Çubuğunu getirsene. Bir dakika.
Doğru. Bir dakika arkadaşlar. Ben gidip geliyorum hemen.
Ben yedim biraz. Bütün aile üyeleri yedi. Bismillah. Dur Anıl'ı bekleyelim. Şimdi olmaz. Döver beni.
Ben siz yemem arkadaşlar.
Gel.
Şimdi bu açıklısı.
Evet.
Arkadaşlar çubuklar da böyle.
Şöyle. Bak pakette böyle. De şöyle bir şey kalın. Bakın yandan göster. Şöyle kırık biraz. Şurası düz. Bunu ortadan ikiye kırıyorum. Sonra Anıl kıracak. Uf. Arkadaşlar.
Evet.
Evet.
Arkadaşlar şimdi ben kıracağım. Uf, çok güzel.
Aa, içini göster.
İlk önce ben tadabilir miyim?
Şimdi Anıl tatsın ilk. Ben açtım.
Öyleyse.
Tat. Çok güzel kokuyor bu arada. Nasıl? Bir yorum yap ya. Öldü çocuk.
Abartıldığı kadar değil.
Bismillah.
Ben başka. Evet. Beğenmedim. Ha, kameraman da veriyorum bir tane.
Bu ne? Çok güzel lan. Bunlar arama.
Kameraman beğendin mi? Beğenmedi.
Çok güzel arkadaşlar.
Annem beğenmedi, biz beğendik.
Bir dakika. Bir yakınlaştır bakayım çıtır ses. Yok. Bana güzel. Neyse koy.
Sadece abartıldığı kadar değil.
Çok güzel.
Arkadaşlar annem de beğenmedi bence.
Yo. Şimdi. Sushi. Çiğ köfte yani.
Açayım mı?
Sushi diye geç. Açtım. Şimdi bunu tutmaya çalışacağız.
Bence oldu.
Ben yemesem olur mu arkadaşlar?
Dur. Yaptım.
Çakma burayı, niye çekiyorsun?
Güzel. Hemen az önce yedim.
Ben çakma.
Çubuğu çok iyi tutuyorum değil mi? Bir dakika lan. Almaya çalışıyorum. Tuttum. Tuttum arkadaşlar. Annem videodan sonra beni dövecek. Çok güzel.
Ben deneyeceğim şimdi.
Al bir tanesi. Ben de bunu yiyeyim. Nasıl bir tane mi attı ağzına?
Yok, seni ısırdım abi.
Ha.
Ben işte.
Çok güzel. Çok güzel. Arkadaşlar neyse kapatıyoruz işte. Görüyorsunuz Dubai çikolatası. Allah belalarını versin. Neyse. Hadi Allah'a emanet olun, bay bay.
Görüşürüz.